Büyük hayaller kurun diye anlatıyorum. Büyük hayaller. Nasıl büyük hayaller? Rutherford sıradan bir lisede sıradan bir fizik öğretmeni. Alacağı vergiyi yüzde yirmi iki, yüzde yüz yirmi üç arttırıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Anlayamadığım insanlar bin altı yüz doksan dokuza kadar dört yüz sene büyüdü. bin altı yüz doksan dokuz büyük hayaller kuracaksınız. Ben ilkokul beşinci sınıfta başbakan olacağımın hayalini kuruyordum. Direkten döndük, az kalsın oluyordu. Ne yapacağız? Bir, itaat etmeyeceğiz. İtiraz edeceğiz. Özgürlükten yana olacağız. Başka ne olacağız? Büyük hayaller kuracağız. Başka ne olacağız? Çağı takip edeceğiz. Okuyacağız. Siyaset düşünüyorsan son iki yüz yılı iyi bileceksin. Artık bu dünyada ömür boyu öğretmek diye bir şey yok. İlkokul öğretmenisin, lise öğretmenisin, üniversite hocasın, neyse hiç önemli değil. Al bilgileri yirmi sene anlat. Böyle bir dünya yok artık. Herkes öğrenci. Yaşam boyu öğretme yok. Yaşam boyu öğrenme var.